Arkadaşlar, biliyorsunuz ki YouTube bu korona zamanında daha çok gelişti. Evrim geçirdi. Herkes YouTube'dan video izliyor. Ama siz tabii böyle saçma videolar çekenler de oluyor arkadaşlar. Siz eğlenceli videolar istiyorsunuz. Eğlence videoları var bunlar için ayarlanmış. Mesela biz daha demin basket challenge çektik. O mesela eğlenceliydi bize göre. Siz eğlendiniz mi bilmiyoruz. Ve ardından en çok izlenen videolardan biri de eğlence videolarından sonra oyun videoları çıkıyor. Oyun videolarını izliyor herkes. Onun dışında gülmeme challenge, korkmama challenge diye böyle gidiyor. Bunları bilin yeter. Yani siz video çekmek isterseniz bunları çekin. Veya çekme zorunlu değil tabii. İstediğiniz videoyu çekebilirsiniz, değil mi Can?
Evet.
O da benim kardeşim. Söylemiştim daha deminki videoda, belirttim. Arkadaşlar, elinizi, yüzünüzü çok iyi yıkayın. Sabunlu sabunlu yıkayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.